Arkadaşlar iki bin yirmi dört yılı çıkmış A Y T integral sorusuyla beraberiz. Arkadaşlar sarı boyalı bölgenin alanı A bir'miş. Burası A bir. Kırmızı boyalı bölgenin alanı A iki'ymiş. Biz şu kırmızıyı bulabiliriz sanki çünkü A bir'de bilinmeyen var zaten, onu arıyorum. Ona biraz daha sonra bakalım. Şurayı indirdim. X'te ne yazınca üç olacak bu değer? X'e y'si üç olacakmış. Eşittir kök x olduğu için x'imiz dokuz olmak zorunda, karesini aldım. Şurası yedi birim. Şurası da üç birim olduğu için yedi kere üçten buradaki alan ne oldu? yirmi bir. Şimdi şu kök x'li integralin dokuz ile on altı arası kök x'in dx'i alanı verecek bana. Yani a iki artı yirmi biri verecek. Kök x'in integralini alalım. X'in nasıl olduğunu biliyorum ben. Bunu üstü sayı çevirirsem bir bölü iki. İntegralde üstü bir arttırırım. Bölü olarak yazarım. E, bölü olarak yazdım, üç bölü ikiyi hemen ters döndürdüm. iki bölü üç dedim. Bir on altı yazacağım. Bir dokuz yazacağım. Şimdi on altı yazarsam on altının üç bölü ikinci kuvveti. on altı dördün karesi, şu paydadaki iki gider. O zaman dördün kübü kalır altmış dört çarpı ikiden yüz yirmi sekiz bölü üç. Eksi dokuz yazacağım. iki bölü üç, dokuz üzeri üç bölü iki. dokuz üçün karesi, ikiler gitti. üçün kübü kaldı yirmi dört. üçün kübü yirmi yedi çarpı ikiden elli dört bölü üç. O zaman neye eşit oldu burası? yetmiş dört bölü üç oldu. Bu neye eşitti zaten? A iki artı yirmi bire. yirmi biri karşıya atalım. Eksi olarak geçer. yetmiş dört bölü üç eksi yirmi birden A ikiyi bulabiliriz. on bir bölü üç geldi. A ikiyi bulduysam çarpımlarını biliyorum. O zaman A biri de bulabilirim. A bir çarpı A iki iki yüz altmış dörtmüş. A bir çarpı on bir bölü üç iki yüz altmış dört. on bire bölsem iki yüz altmış dördü yirmi dört. üç ile de çarpacağım. A bir yetmiş iki geldi demek ki. Tamam. A bir ne peki? İki tane eğrinin arasında kalan alan. O zaman biz nasıl buluyorduk arasında kalan alanı? Sıfırdan on altıya bir kere. Üsttekinden alttakini çıkartıyorduk. A kök x'ten kök x'i çıkartıyorum. Bu bana A biri verecek. Şuraya bir kök x parantezini alırsam a eksi bir olacak. O bir sabit sayı olduğu için hemen integralin başına attım. A eksi bir sıfır, on altı kök x dx oldu.
Kök x, x üzeri bir bölü iki de yine biraz önceki gibi. Üstü bir arttırırsam x üzeri üç bölü iki olacak. Bölü olarak yazarsam iki bölü üç, başında da a eksi bir vardı. Tamam. Ne yazacağız? on altıya sıfır yazacağız. on altı yazarsam dördün karesinden ikiler gider. dördün kübü gelir yine altmış dört. iki ile çarptım. yüz yirmi sekiz bölü üç a eksi bir. sıfır yazarsam zaten sıfır olacak. Tamam, o zaman buna gerek yok. Bu A bire eşitti. A biri de yetmiş iki bulmuştuk. yetmiş ikiye eşit. Şu iki ifade sadeleşiyor olması lazım. dörde bölünür ikisi de. dörde böldüm otuz iki. dörde böldüm on sekiz. Bir daha ikiye böldüm dokuz. ikiye böldüm on altı. üçü karşıya attım. A eksi biri, hatta on altıyı da dağıtalım. on altı A eksi on altı yirmi yedi mi oldu? O eksi on altıyı karşıya atarız. Artı olarak geçer. kırk üç oldu. A'mız kırk üç bölü on altı geldi. Zaten bunu istiyordu. Cevabımız bu.